Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Her zaman sizler için çalışıyorum. Bugün de sizlere Baba Oğuldan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncumuz İbrahim Çelikkol oğlu Ali ile yeni görüntüleri paylaşıldı. Görür görmez hemen sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.